Peki İbrahim Tatlıses ekrandan seyircileriyle dertleşti. 7 çocuk babası İbrahim Tatlıses dedi ki hastayım ve bana bakan kimse yok.
İbrahim Tatlıses çocuklarına rest çekti.
Şimdi ben de diyorum ki gerçekten benim kimse bu saatten sonra hesap verecek durumum yok. Beni bir tek Allah ilgilendiriyor. Beni hiç kimse ilgilendirmiyor. Benim şu anda ailem yanımda mı? Yok. Hastayım, tek başıma yatıyorum. Kimse var mı yanımda? Yok.
Arda 1980'lerde 90'larda biri de çıkıp bize deseydi ki İbrahim Tatlıses 2020'li yıllara geldiğimizde ağlayacak, yalnızım, hastayım, bana bakan kimse yok deyip dert yanacak, inanmazdık. Orduyla gezerdi.
Evet, aynen.
Bir saniyesi evet orduyla gezerdi, o kadar kalabalıktı.
Etrafındaydı herkes. Aynen.
Şimdi bir sağlığını kaybetmesi.
Acaba kendi mi seçti yalnız kalmayı?
Kim ister ki?
Yalnızlaştı belki de.
Ay, ya da şöyle
Belki değişti, yanına gitmek istemeyenler var.
insanların gerçek yüzünü görünce bazen kişiler hırçınlaşabiliyorlar. Öfke problemleri olabiliyor ve yanında da kimse kalmıyor.
Ha.
O da olabilir.
Evet, İbrahim Tatlıses'in bu sözlerine efendim ilk tepki de eski eşi, ilk eşi Adalet Hanım'dan geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı Adalet Hanım. Diyor ki, üstünden geçtiğin köprüleri sakın yıkma. Bir gün geri dönmek zorunda kalabilirsin.
Evet, doğru.
Başka bir tepki de efendim oğlu Ahmet Tatlı'dan geldi. Ahmet ne diyor? Kötülük eğitilmez, Allah ıslah etsin. Biz elimizden geleni yaptık. Kişi kendi kötü olmayı seçti. Kendi bilir. Yani yalnız kalmayı da kendi seçti aslına bakarsan diyor.
Evet, işte yaşadığın şeylere de bağlı.
Şimdi İbrahim Tatlıses ne diyor? Ben diyor çocuklarımın hepsinin geleceğini güvence altına aldım diyor. 7 çocuğunun geleceğini de güvence altına aldığını söylüyor ama bizim bildiğimiz kadarıyla büyük oğlu Ahmet Tatlı'nın bir dikili ağacı bile yok. Hala kirada oturduğunu biliyoruz.
Orada bir eşit dağılım olmadı.
Evet, baba oğul arasında zaten ipler 1,5 yıl önce Bodrum'daki evler yüzünden açılmıştı. Hatta İbrahim Tatlıses oğluyla ilgili suç duyurusunda bulunmuştu. Can güvenliğim tehlikede, oğlum benden uzak dursun demişti. O olay onları tamamen birbirinden koparmıştı. Peki gerçekten 7 çocuğuna karşı da adaletli mi davrandı? Hatırlarsan Kuşadası'ndaki siteden hepsine birer ev vereceğim dedi.
Tartışılır.
Evet, Gülden'e, Gülşen'e vermiş, küçük evler vermiş. İdo'ya en sevdiği oğlu diyelim, hani onu çok fazla değer veriyor ona.
Evet. Biraz
O ayrı onun için. İdo'ya biraz daha büyük,
işte evlat ayırmanın sana dönüşleri olabilir.
biraz daha büyük bir ev vermiş İdo'ya.
Evet.
Ahmet'e oradan vermemiş.
Dilan'da bir problem
Dilan da sitem edince ben oradan ev almadım deyince Dilan'a da Bodrum'daki siteden sana ev vereceğim sözü vermiş ama Ahmet'e hiçbir şey yapmamış.
dedi.
Ahmet geçtiğimiz günlerde çok ciddi bir ameliyat geçirdi.
Aslında önemli bir ameliyat geçirdi.
Beyin ameliyatı geçirdi. Çocuk ölümden döndü.
İbrahim Tatlıses hastaneye bile gitmedi. Bırak gitmeyi, aramadı oğlunu nasılsın diye.
Aslında İşte bütün mesele bu. Ne kadar daire, dükkan, altın, işte para bıraktığının bir önemi yok. 7 tane evladım varsa bir tanesini ayırırsam bile bilmiyorum maneviyatta onun sana belki dönüşü olabiliyor.
Tabii.
7 tane can senden çıkmış. 7'sinin de gözünde eşit olması gerekiyor.
Tabii.
7'sinin annesinin bulundukları duruma göre evlatlarını da tayin edemezsin. Çünkü hayatındaki kadınlara baktığında en kuvvetli, güçlü eş maddi anlamda da Derya Hanım.
Derya Hanım.
Derya Hanım'dan olan oğlu İdo da en iyi durumda.
En iyi okullarda okudu.
İşte
En güzel evlerde oturdu.
onun düğününe gidildi.
Tabii. En görkemli düğün onun oldu zaten.
Onun düğünü. Evet.
Onun düğününe katılındı.
Şimdi insan çeşitli dönemlerde meslek grupları tarafından kırılabilir, üzülebilir, dışlanabilir. Ama annem baban sana bunu yaparsa hayat boyu dimdik ayakta durman çok daha zor.
Doğrudur.
Yani.